Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de on bin elli FIFA Points'lik hesap çekilişi yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar P G ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve tüm videolardan haberdar olmak için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz ve bu tarz videoların devamı için de videoyu bu şekilde beğenerek destek olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, on bin elli FIFA Points iki yüz lira değerinde, en az iki yüz lira değeri var arkadaşlar. Hesap çekilişi yapıyorum fakat benden hiçbir şekilde para çıkmadı arkadaşlar. Bunun için bana bunu yapan kişi bedavaya verdi. Sponsor falan demiyorum arkadaşlar. Aslında sponsorum olacaktı ve hesap çek-, hesap satacak. Fakat arkadaşlar işler tıkırında gitmemiş ve maalesef hesap satışı şu anda durdu ve hesap falan satamıyor. Ee, benim de bundan kazancım olacaktı tabii ki. Yani bayağı bir miktar kazancım olacaktı fakat e, hesaplarda sıkıntı olmuş, çok da fazla yapamıyor. Benim de yedi bin FIFA points'imi zorla on iki bine yapmış. Yani bayağı bir uğraşmış onu yapmak için. Ama halletmiş. Zaten paket açılımı videosu efsane oldu arkadaşlar. İ butondan hemen onu izlemeye gidebilirsiniz. Yani gerçekten böyle hayatımın en iyi paket açılımı videolarından birini çektim. Çünkü yani çok fazla para yatırılarak veren ve paketlerde bayağı güzeldi yani. Gayet de güzel paket açılımı oldu. Ve i butonundan oraya gidebilirsiniz. Haydi bakalım arkadaşlar, şimdi çekilişe geçelim. Çekilişin katılım şartları arkadaşlar üç tane falan yani. Şu anda söylüyorum, aklımda olanları söylüyorum. Açıklamada hepsi yazıyor ve Facebook grubunda hepsi yazıyor. Bir dakika arkadaşlar, ama videoyu sonuna kadar kesinlikle izleyin. Ve videoyu da kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Zaten çekiliş katılım şartları arasında da var. İlk olarak arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmak arkadaşlar. İkinci şartımız Facebook grubumuza gelip gönderiyi beğenip yorumlara kare P G çekiliş arkadaşlar. Ne şekilde büyük harf küçük harf fark etmez ama bu şekilde yazarsanız daha çok sevinirim. P G'nin P'si büyük, çekilişin de Ç'si büyük. Bu şekilde yazarsanız çok sevinirim ama çok da önemli değil arkadaşlar. Her türlü kabul edeceğim. Ve arkadaşlar eğer Twitter'a gidip açıklama kısmında Twitter adresim var. Zorunlu olanları şimdi söyledim arkadaşlar. Zorunlu olanlar sadece bu kadardı. Zorunlu olmayan kısmı arkadaşlar Twitter'a gidip Twitter'dan beni takip edeceksiniz. Ve beni takip ettikten sonra orada arkadaşlar ben bugünkü on yedi otuzda paylaştığım paket açılım videosunu paylaştım. O videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bakın Twitter olmayanlar yapamaz. E, Twitter açmak da kolay yani. Facebook açmak gibi bir şey açamayanlar da çarpı iki şansı kaybeder. Bu çarpı iki şans veriyor. Arkadaşlar Twitter'dan beni takip ete basıyorsunuz. Zaten çok kolay, Instagram gibi takip ete basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar oradan hemen e, beğeniyorsunuz tweet'i. Tweet beğenmek var. Kalp var yani tweette. Hani ben videoyu paylaşacağım arkadaşlar. O video zaten yazacağım böyle on iki bin FIFA Points'lik paket açılımı diye. Onu beğeneceksiniz ve yanında da arkadaşlar kalbin yanında bir tane daha bir şey var arkadaşlar. O ona da basacaksınız. R T olacak arkadaşlar o da. Retweet demek yani. Onu yaparsanız şansınız çarpı iki artacak. Fakat bunu bana nasıl göstereceksiniz arkadaşlar? Ben de görebiliyorum. Fakat siz bana onun ekran görüntüsünü atacaksınız. Ben bunları da yaptım, katılıyorum da yazdım falan. Hepsini yaptım. Kanala abone olup videoyu like attım falan diye.
Bu şekilde arkadaşlar çarpı iki değil aslında, hani bayağı bir artıyor e, kazanma şansınız. E, ne kadar kişi yaptığına bağlı olarak ben çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Çekiliş sonuçlarını da canlı yayında açıklamayı düşünüyorum. Çekilişteki kişileri e, azaltmam lazım. Hani bir şekilde rakamlar belirleyerek çekilişteki kişileri azaltmam lazım. Bunları da işte arkadaşlar siz Twitter yaparsanız bu azaltılan kişilere girme olasılığınız daha çok artacak. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı, video like yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. İ butonundan da videoya gitmeyi unutmayın. Paket açılımına izlediyseniz de bir daha izleyin. Gayet güzel paket açılımıydı ve bay bay.